Evet, herkese selamlar. Ee, Alaskan e, Truck Simulator, pardon. Önceki ismi oydu. Alaskan Road Trucker e, oyunuyla karşınızdayım. Şimdi oyun e, dün PlayStation Network'e, e, PlayStation Store'a düştü. Ben de hemen ne yaptım? Söğüşledim. Şimdi ya bu oyunu altı yedi yıldır falan duyurulmasından beri bekliyorum. Bakalım e, altı yedi yıl e, beklediğime değdi mi değmedi mi? Birazdan göreceğiz. Ama bakalım göreceğiz. Şimdi not vereceğim oyuna. O, o devam edip etmeyeceğimiz e, orada anlaşılacak. Zaten kötüyse e, Steam'de daha önceki videolarda söylemiştim. E, bir dolara e, Euro Truck Simulator var. E T S iki. Yalnız onun tabi PlayStation versiyonu yok. E, P C'de oynayabiliriz. E, bu kötüyse ona geçeceğim. Bir de American Truck Simulator var. Onu da e, indirebilirsiniz. İkisi toplam e, iki dolar. E, otuz üçten otuz dörtten çarpın. E, yetmiş T L yakın e, bir fiyata iki tane çok güzel oyun satın alıyorsunuz. Buradan da haberini vermiş olayım. Gerçi Steam kullananlar e, indirimleri biliyordur. E, tamam mı? Bitti mi? Evet. Açılışı yaptık. E, devam ediyoruz. Eleman yalnız gözlüğe bak. E, benim gözlükle çakıştı. Onu görmedim <laughs> yani. Denk geldi. Şimdi. Evet, kim var? sekiz tane yok. E, on iki tane karakterimiz var. üç kere dört on iki. Tabi buradan matematik olan var mı? Kimi seçelim? Kimi seçelim? Ee, öncesinde girdim. Seste, e, müzikte radyo var sanıyorum şeyde. Ee, radyo tırda radyo var. Onun müzikleri telife girer diye kıstım. Evet. E, hangisini seçsek? Hadi şey olsun, ne yapalım? İsim. Evet, isim. Bu arada PlayStation beşte oynuyorum. Zaten dörtte yok. Ee, Türkçe bu arada daha iyi hava, talimat için daha fazla zaman ve daha yavaş kaynak tüketimi. Yazın başlıyorsunuz. Ee, kışın. Ha, efsane. Abi şeyde standartta sanıyorum ilkbahar, e, şeyde şey var oyunda. Ee, yaz kış ilkbahar falan modu. Temel dengeli zorluk seviyesi, zorlu hava koşulları ve daha zorlu işler. Kışın kamyon ekipmanınıza bir ceket ve tekerler için zincirle zingir dedim. Zincire zingir dedim abi. Zincirle başlayabilirsiniz. Başlarsın. Efsane. Evet abi, bir efsaneydi diyelim. Tamam lan. Allah Allah. Evet, karakteri yarattık.
Good morning, truckers of Alaska. Josh from Trucker Operator here.
Ee, haşa tövbe haşa diyoruz.
It's a beautiful day outside with clear skies, shining bright, making it a great day for a long haul.
Ee, neden? Yaratmak e, yüce yaradana mahsustur. Ee, atla.
I hope it's the last breath.
Yuvarlakta atlıyoruz. X'e basıyorum artık. Şu müzikler inşallah telife falan takılmıyordur. Alaska'da başlıyoruz. Alaskan dedi zaten, Alaska. Oyun şunla e, iddia sunmuştu. İddialı bir giriş yapmıştı. Araç bozuluyor. E, zincir takıyorsun. Tabi E T S'de bunlar yok. Zincir takıyor.
Oo, kartop oynayak gelin. Ee, zincir falan takıyorsun. Ku-, tavşan falan avlıyorsun. Ee, yolda kaldığında. Ne yiyeceksin yani? Bu kim? Evet. Karlı. Allah Allah, gerçekten mi? Kar mı bu? Sol üstte karlı diyor. Ee, bu arada facecam'i nereye koyacağımı bilmiyorum. Ya haritayı göremeyeceksiniz ya sipariş kabul edin yazsın, oradaki hız göstergesi nerede konumlandırılmış bilmiyorum. Onu göre bu kim? İdareci. Lan bunu kendine ay. Şimdi bak bu havada yani göbeği açık. Gerçi şimdi de giyiyorlar ya kızlar falan. Evet, idareci ne diyor? Ee, raki, e, rakineri dedim. Rafineri ekipmanları, ee, evet, lojistik bölge, rafineri, trailer, trailer bilmem. Görevin süresinin geçmesine kalan saat yirmi üç dakika, yirmi dört saatte bir gün. Çarp bir nokta altı ile görev tamamlamamız zaman dört saatte gitmemiz gerekiyor. Zorluk kolay. Tamam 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 tamam. Ablacığım ben gidiyorum. Var mı bir isteğin, bir arzun? Hadi gittim. Bir şey yok. Müzikler falan yok. Telife melife takılır diye. Burayı niye gösteriyorsun lan? E, şeyleri falan yapacağız. Tamam. Kitle. Kitledik. Kitledik. Tamam mı? Çık. Şunları falan da takıyorduk. Videolarında izliyordum. Şey videolarında. Ee, oyunun official video. Bu hangisi? Kırmızı mı? Kırmızı mı mavi? Yeşil. Tak. Abi oyun inşallah fiyasko çıkmaz. Yani öyle bir para bayıldım ki PlayStation'da. Anlatamam. Diğer tarafa geç. Tamam geç. Heh. E, şu da tamam. Bunlarla sükse yapıyor oyun işte. Şuna bak. Detaya bak. Ya yemin ederim şu basan kısmının, şu detayının, pikselin iğrençliğine bakar mısınız? Yani Counter Strike, Counter bir altıda vardı bu detaylar. Bu dandik detaylar. doksan sekiz yılıydı galiba. Evet. İki, e, tamam, direksiyonda. Tabi direksiyonla oynayacağız. Kaçışı yok. Başka neyle oynayayım? Ee, şeyle, direksiyonu varsa direksiyon. Logitech G yirmi yedi. Evet. Motoru çalıştır. Abi nasıl çalıştıracağız? Heh. Evet. Ya içeriden kısmışım. Şimdi şu el freni bir bırakalım. Salalım gitsin. Çalışır mısın? Allah Allah. Evet. Gidiyoruz beyler. Evet. Dediğim gibi Logitech G yirmi yedi, e, PlayStation beşe uyumluluğu var. Saçma sapan Allah'tan bir kontrolcü çıkarmadı şey PlayStation beş için. Oğlum niye bu ikinci vites? Tamam.
Oğlum hep bu hızla mı gideceğim? Tekerine zincir tak. Tamam tamam tamam. İn. İn kardeş. Şeyle kareyle şeyi değiştiriyorsun işte. Yol kaygan olduğu için. Şu müzikleri falan ya telife girecek. Sonra sıkıntı abi. Tamam, müziği kıstım. İn abi. Abi in. Aşağı in. Mal aşağı in. Geri zekalı. Allah'ım ya Rabbim ya. İki tur kullandıracaklar. Eziyet çektik. Nerede lan zincir? Ee, teker olduğunu görüyoruz herhalde. Allah Allah. Zincir nerede lan? Heh, şuradadır. Allah Allah. Zincir. Lan zincir neredesin? Hasbinallah. Heh. Nerede lan zincir? Kardeş zincir nerede? Zıplıyor bir de geri zekalı. yüz saatte götürürüm ben. Taktık mı lan zinciri? Kamyon aküsü. Oğlum zincir nerede? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ayırmak mı lazım lan bunu? Orada mı ki zincir? Of. Şey olabilir ha. Dediğim gibi. Lan teker onarım ihtiyacı yok da zincire ihtiyaç var. Tamam çık. <laughs> Nerede lan zincir?
Heh. Tamam mı lan? Şimdi hepsine takıldı. Sizin yapacağınız oyuna da, size de. Tamam. Motor çalışırken demek bir bok yapılmıyor. Şuradan geçiş var mı lan oraya? Heh. Onu düşünmüşsünüz. Hemen de zıpladı. Evet. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Düşük yakıt seviyesi. Heh. Bir de o, bir o eksikti. Tamam. Çalıştır. Hı, tamam abi. Tamam. Olur böyle. <laughs> Şimdi bir petrol ofisi bulmamız lazım. Ya ben kaşındım. Gittim. Ee, zordan başladım. Tamam, güzel. Lan trailer arkada mı? Tamam. Direksiyon kontrolleri çok boktan. Yalnız. Direksiyon kendini geri hızlı bir şekilde toparlıyor. Onu ayarlardan bakmak lazım. Çarp oraya da. Şöyle arada bir dışarıdan. Yaz, yazın sıcağında bu oyun çok iyi geldi. Klimayı da açmışım ki of. <laughs> Paraya kıydım. Oğlum yol yok. Vay, bırak mı lan şunları? Tamam. Şu Viper'ı çalıştır. Viper, Viper ha. seksen yılda giderim ben bu hızla. Ne demişler? Kamyona binmeden eksik etmen duayı. <laughs> Kim galip gelecekse yarışsın bu iki ayı. Ne diyor? Kamyondayken radyo menü. E, açayım da telife girsin değil mi? Kısıtlanacak sonra video. Çok hızlandım yalnız. O mili değiştiremiyor muyuz? Oyunda. Oğlum altı yılda yedi yılda yapa yapa böyle oyun mu yaptınız? yedi yılda bir çocuk okula başlıyor lan.
Çok hızlı, arada takılmalar oluyor. Tam optimizasyonu yapılamamış oyunun. Zaten şu şeyler falan bakın. Lan ne oluyor? Dur. Dur. Bak. F P S nasıl düşük? Sol şeye bakın. Dikiz aynasına bakın. F P S düşük. Acayip düşük. İnşallah onu yamalarla falan optimize ederiz. Yoksa o kadar para güme gidecek. Ne oldu lan? Yakıt mı? Abi petrol var şurada. Şuradan bir yakıt alacağım. Bitmek üzere. Ve bunu da kendimiz alalım. Bununla da sükse yaptı oyun. Hangisine yanaşayım lan? Nerede yakıt şeyi nerede? Depo kapağı. Tamam mı? Ha, şey yaptı. Tamam, yeşile döndü zaten. Kapat. Şu el freni de bir çekelim. Tamam. Ne oluyor lan? Allah Allah, herif daldı gitti. Kardeş çık artık ya. Evet. Ee, amount gallon price. Şimdi abi. Nerede bizim yakıt şey? Şura. Kaputu aç. Dur. Abi. Ee, ne kadarmış lan? yirmi altı altmış bir. Al şunu. Lan sizin yapacağınız oyunu kapağın üstüne taktı, gördünüz mü? Miktarı ayarla. Heh, azalt, artır. Hacı ne kadar yapayım? Ee, olmuyor. Geri mi tak? Takılı zaten, kör müsün? Ne oldu?
Tamam abi, yolda kalırsak da kalırız, ne yapayım yani. Adam gibi oyun yaptınız, biz mi oynamadık? Aa bak nereye kadar gidiyor bak. Gitmiyormuş lan. Lan neredeyim? Heh. Tamam tak şuraya tak, lanet olsun. beş galon mu lan? yirmi altı altmış bir tamam. Allah Allah. Şu ele bak. Gerizekalı ne yapıyorsun? Para mı yok lan yoksa? Neyse tamam ya. Üf. Saçma sapan adam sinirini bozuyorsun oyun. Bin. Bin la bin. Bin bin. Hadi diyor. Güya doldu. Geldiği yere bak. Vallahi ezbere çıkıyorum ha. Biri çarp... A- adam şeye gömülmüş. Yola. Aa, şey limiti var. Hız, hız limiti. elli beş mi diyor? elli beş mil. Tamam geçmeyeceğiz onu. Oğlum araba nasıl gidiyor oradan? Bütün radyatör falan. Buz olur lan. Arabanın yarısı gömülmüş.
Evet, bu teslimatı yapalım. Oo, solladı. Aferin lan. Teslimatı yapalım. Ee, bitireyim videoyu. Belki E T S ile devam ederiz. Bilmiyorum yani. Oyuna yüzde elliyim. Bura ne? Motel mi lan? Uyku falan var mı? Eski Alaskan şeylerde e, on sekiz Wheel of Steel Convoy falan vardı hatırlarsanız. Kamyoncular bilir. Pedal to Metal. Pedal to Metal. Ee, Convoy vardı. Haul-In vardı. Hepsini oynadık zamanında. Tabi bilgisayarda oynadık. Onların şeyi yok. E, PlayStation'ları. Ya bu tır oyunlarını niye PlayStation'a optimize etmiyorlar? Çıkmıyor. Ben anlamıyorum. Yani herkes e, P C'ci değil. Şimdi oradan biri der ki çıkınca da işte böyle optimizasyon sorunları. Ya direkt buna çıksın. E, düzgün optimize edilsin. Ya olamaz. Ne kadar kaldı kilometre? iki saat kaldı. Yalnız o gerçek iki saat değildir büyük ihtimal. Oyunun kendi şeyi var. Şu yola şuradan bakabiliriz. Haritayı açayım. E, geldik tamam. Catville'miş. Tamam. Direkt karlı memleket lan. Şakası yok yani. Limit değişti mi ki? Şu elli beş limit vardı ya mil. Yavaş yavaş yavaş. Retarderi bilmiyorum hangi tuş olduğunu. O yüzden şey gitmek lazım. Dikkatli. yirmi beş diyor. Şeye geldik ya. Şehir içi gibi bir yer. Ne oldu? Ha, limiti gösteriyor. Şöyle sinyal verebiliyoruz. Oo, kendi şey oldu. Attı sinyali. Gerçek araçlar gibi yapmışlar. Basıyorsun. Tekrar basmana gerek yok. Döndürdükten sonra belli bir şeye geldikten sonra kendi atıyor.
Hiç kaza yapmadık. E, trailer'a zarar vermedik. Parayı full almamız lazım. Süreden de çıkmadık yani. Aşmadık süreyi. Şöyle bak. Bak tik tak sesini duyuyorsunuz. Hiç ellemiyorum. Kendi direksiyonu düzelttiğimde düzelecek. Bak. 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 on numara yapmışlar. Böyle detaylara hastayız. Bilmiyorum E T S'de var mı? Oğlum nasıl bir şey o? Araba oradan gelmedi mi? Bak belli bir yere kadar şeyi var. Ya bunlara dikkat edin ya. Karda lastik izi var. Oyun aceleye gelmiş gibi geldi bana. Bilmiyorum, şeyde oynayanlar varsa e, yorum yazabilirler. Bilgisayarda oynayanlar. Abi böyle bir şey yok. Bilgisayarda daha iyi. Bilgisayardan da şey yapabilirim. altı dolardı. İndirip Steam'den. Oradan da oynayabiliriz. Gerçi E T S oynayacağım ya bu. E T S'yi daha çok seviyorsunuz. Onun modlarını falan da indiririz. Tamam mı? Hava kararır, ışıkları aç. Açak yavrum. Emrin olur. Evet ben geldim. Şuraya mı? Hadi yallah. İlk teslimat. İsabetli park. yüzde elli tamam. Ee, söndürelim. Söndürün. Şöyle dur. Viper hangisiydi? Tamam. Tamam. Where is money? Şeyi çıkaralım. Önce şunları hallediyorduk galiba. Hayır çalışmıyor. Oğlum motor çalışıyor mu? El freni çekili değilmiş. Onu unuttuk, iyi mi? Tamam. İçine gömüldü bak. Şu animasyonlar için yani. Şeyde de E T S'lerde de şeyi sevmiyorum ben. Şu X yollar var ya, kapalı. Oradan diğer araçlar, lan nereye bakıyorum? Kamera şurada, normalde şuradan çekiyorum. Onları sevmiyorum. Kamyondan ayır. Ayır lan. Ayır. Tamam. Defol.
Tamamla. Tamam, güzel. Alaska'ya hoş geldiniz bakayım. Tamam. Dikkatli kamyoncu, kaza yapmadım ya. Dikkatli kamyoncu diyor. Kapat. Evet. Ee, abi bir görev seçin diyor da. Kapat. Oyunu kaydetmiştir inşallah kendisi. O değil, deprem oluyor sandım da bekledim. Tamam. Evet, e, burada duruyoruz arkadaşlar. E, oyun fena değil. Yalnız e, PlayStation'da oynayacaksanız vermeyin o kadar para. PlayStation'da oynamayın. Bilgisayarınız varsa onda oynayın. E, diğer bölümde devam edeceğiz. Hoşça kalın.